Da diyor ki yerli oyuncu abi. İskeletin olacak.
Evet, evet, evet. Baskın, lider, evet ve takıma sahip çıkabilir.
Tahammül etmeyen oyuncular olacak.
Şu anlamda değil. Şurada kavga oldu. Hadi koşun 5 kişi Fenerbahçe için kavga edelim. Sahanın dışından bahsetmiyorum. Sahanın içinden bahsediyorum bu arada.
İşte öbür sahanın dışından bahsettikleri için Mert Hakan Yandaş eli böyle, tamam mı?
Yo, yo, ben saha dışı istemiyorum.
Rakip oyuncuları ana avrat küfrede küfrede maç tamamlıyor. Kardeşim, senin komutanın Mert Hakan Yandaş'sa, adamların komutanı Osimhen'se sen şampiyon olamazsın.
Sahanın içinde kavga etsin herkes. Topa kavga etsin yani.
Icardi adamların adamların komutanı Icardi. Senin komutanın Mert Hakan Yandaş. Allah'ını seversen yani Fenerbahçe vizyonu bu mu yani? Bu olamaz yani. Ama bu olduğu için teknik direktörü başkanı komutan dediği, komutan dersin Mert Hakan Yandaş'a.
Fenerbahçe
Nasıl dersin biliyor musun? 12 gol, 16 asistle sezonu tamamlar. Emre Belözoğlu performansı gösterir. Alex de Souza performansı falan gösterir. Dersin ki komutan. Komutan Alex'tir abi. Mert Hakan Yandaş değildir. Mert Hakan Yandaş komutan olduğu için zaten senin vizyonunda Galatasaray arayı aça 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 devam ediyor.